Çay içme şeyinde bulunabilirsiniz. Böyle bir hakkınız vardı yani ilkokul çağında ama çay dökülürse halıya ya da başka bir yere bedeli tokattı. Yani buna biz razıydık. Bu sorumluluğu riske alarak çay istiyorduk. Neyse bir gün böyle ben çay içerken çayı annem döktü. O an şöyle bir durdum. Böyle saniyeler içinde düşündüm. Aman Tanrım falan dedim. Yani Allah taş eder, ben nasıl anneme tokat atayım. Böyle düşünürken şak diye bir sesle kendime geldim. Annem tokadı bastı. Yani çayı annem döktüğünde de tokadı biz yiyormuşuz. O yaşta maalesef yeryüzünde adalet diye bir şey olmadığını öğrenmiş oldum. O yaşta bir inancı.